Selam arkadaşlar. Ali abinizin yeni memleketi. Serdar abinizin köyü. Frankfurt'u. Bundan sonra bizim de Frankfurt'umuz oldu. Ortak olduk Serdar'la. <laughs> Buralardan artık buralarda dolaşacak. Atom Karınca da iş kuvaliğine geldi bize. Buradan Hollanda'ya gidene kadar bizde kalacak iş kuvaliğinde. Uçak tepede kalkıyor. Havaalanı buralar. Çile, çile. Ne çilesi? Çile bitti gayi. <laughs> Çek kız çek. Çilesi mi kaldı ağzına sıçıp? Bitti onlar gayi. Bundan sonra vur patlasın çal oynasın. Serdar'la gayi akşamları buralarda hep. İş bitti biz de bittik gayi. Kopuk uçurtmayla Frankfurt'ta gezeceğiz. Hafta sonları da bakalım uzaklara gideriz herhalde. Of, of, çile bülbülüm, çillah çile bülbülüm çile. Az sonra havaalanından geçeceğiz Frankfurt'un. Dünyanın ikinci büyük havaalanı.
İstanbul yapılınca inşallah bunları geride bırakacak. Bunlar ne ağzına sıçacak. İstanbul Havaalanı yapıldı be işte öyle adamın ağzına öyle sıçarlar diyorum ya. İşte bunları öyle yapacak. Bunların havaalanlarının işi bitiyor. Ondan sonra bütün kargolar Türkiye'den inşallah. İstanbul'dan. Oo, oo, çile bün Allah çile. Lan Mercedes de solluyor ha. Ne olacak ihtiyar içindeki? Frankfurt Süd, güney yani. O yüzünden gidiliyormuş. Ben de yüz on, yüz on gidiyorum. Ne olacak gidelim. Burada her yedi sekiz saniyede bir uçak kalkar. Peş peşe. İner veya kalkar. Ne oldu bunlar? Niye gitmiyor bu kavatlar? Bak sağ tarafta A beş yazıyor. Hannover. Aslında biz oradan gelecektik de. Bugün dedim Nürnberg tarafından A dokuzdan geleyim dedim. yetmiş iki Würzburg, Schweinfurt falan arayollardan geldim. Aslında A beşten gelip burada üçe katılacaktık. Bizim Dresden'den geliş yolu A dört, A beş. Şuradan çıkacaktık. Uçaklar çalışıyor. Şoförler öğreniyorlar bak yukarıda. Bas lan bas, düşeceksin üstüme.
Ulan Atom Karınca nereleri gördün lan? Microwelle. Al bak bir uçak daha kalkıyor. Biri kalkar biri iner. Buradan başlıyor havaalanı. Frankfurt'un havaalanı. Frankfurt am Main. Buralar hep kargo yerleri. Firmalar. Aha uçaklar orada. Kanat, kuyrukları gözüküyor. Kuyruk yağları. Buralar iniş biniş terminaller. Burası da havaalanı oteli. Bu da D H L posta. Bizim postanenin D H L paketleri için. Kargolar. Türkiye'ye paketler hep buradan gider. Buralarda firmaları bilmem neleri, her bokları. Al işte bu da otelleri havaalanının. Bunun da üstünden altından trenler, mirenler, tramvaylar. Frankfurt'un içine. Uçaktan in, tramvaya bin, trene bin, Frankfurt'un içine. Burada park yeri herhalde. Evet. Bura böyle gidiyor böyle havaalanı. Frankfurt'un havaalanını da gördünüz. Atom karıncanın sayesinde. Ben artık her gün buralardan geçeceğim işte. Sabahları, öğleden sonra. Würzburg'a, Münih, Münih'e falan gidersek aşağılara doğru.
Havada ne güzel ya, yaz gibi ya. Bu üstünden de uçak geçer karşıdan karşıya. Orada pist sağ taraf. Bazı uçaklar oraya inip kalkıyor. Burada pist üstümüz. Uçaklar yukarıdan geçiyor. Otobanın üstünden. Ya işte böyle. Buralarda da depolar ne var işte ağaçların arkasında. Yani bu gidiyor da havaalanı bitti sayılmaz. O da tramvay geliyor oradan sağdan. Bak o biri sağdan geçiyor. Bak hiç yapılmayacak işi yapıyorlar. Hayret bir şey. Almanya'da hiç olmaz böyle. Adamlar sağdan geçti ya. Hayret bir şey. Ehliyet gider yani görse polis. Boku yemişti. Serdar bir geliyor mu arkamdan kopuk uçurtmayla vın diye kulağımın dibinden. Haberi yok ki geldiğimden. Havaalanı bitti kardeşler. Buraya kadar. Bundan sonra artık biz yolumuza sahaya dönüyoruz. Rüsselsheim <coughs> altmış yedi Groß-Gerau L L S Darmstadt. Doğru gitse Köln'e gider. Frankfurt Havaalanı'ndan sonraki çıkış bizim çıkış. Groß-Gerau L L S. A altmış yedi Zonguldak'a doğru gidiyor. Oo. Serdar burayı bir döndü geçen kopuk uçurtmayla ödüm sıktı la. Bari bu ne lan dedim. Adam alışmış. Her gün gide gele gele. <laughs> Frankfurt'ta bitti.
Yeni memleketimiz, yeni işimiz, yeni evimiz. Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Hayatımda ilk defa herhalde iyi bir karar verdim. Düzgünce. Hatta geç bile kalmışım ama önceden Serdar'ı tanımıyordum, ne yapayım? Beş sene önce tanısaydım, beş sene önce buradaydım ben kesin yani. Geliyorum Serdar'ım, geliyorum koçum. Azıcık kaldı. Artık bir daha gitmek yok. Her gün beraberiz inşallah Serdar'ım. Atom karıncayı da getirdik. Oh. Ben bundan Türkiye'ye bile giderim la valla. yüz yirmi ile beş yüz kilometre geldi, bir bok yok. Yavaş yavaş giderdim böyle, ne olacak Türkiye'ye yüz yirmi yüz yirmi. Ufuk Bey izin verirse ben bunu götürürüm Türkiye'ye. Ama gerekene gelir mi bilmem. Ya yollarda atarım Bulgar'da ne? Ya da geri gelir, belli olmaz. Şans. Bakalım bam Ufuk Bey ne diyecek? Hadi bam, ciao bella, Allah'a ısmarladık.